Değerli dostlar, Tarihin Seyir Defterinden programımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizinle bugün Türk tarihinin, İslam tarihinin çok fazla bilinmeyen ama bizim milli tarihimiz açısından büyük anlam ve değer taşıyan çok önemli bir olayını paylaşacağım. Umarım yine büyük istifadelere vesile olacağına inanıyorum. Değerli dostlar, bahsettiğimiz olay Kabe Muhafızlığı görevi. Kabe Muhafızlığı görevi zamanında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından Mekke'nin fethiyle beraber Kayı boyuna mensup olan bir aileye bizzat tevdi edilmiş ve bu görev yakın zamana kadar, 100 yıl öncesine kadar Arap Yarımadası'nın İngilizler tarafından işgal edilmesi aşamasına kadar bizzat bu aile tarafından yerine getirilmiştir. Dolayısıyla bizim için büyük bir anlam, onur ve şeref ifade eden bu görev bu anlamda nasıl gerçekleşti, tarih süreci ve akışı nasıl oldu? İşte bugünkü konu akışımızı bu hikaye oluşturacak. Evet, hepinizi dikkatle anlatımımızı takip etmenizi davet ediyorum. Umarım istifadeniz bol olur. Dostlar, tarihler milattan sonra 216'yı gösterdiği zaman Orta Asya'da Çin hakimiyeti Büyük Hun Devleti'ni, Büyük Asya Hun Devleti'ni yok etmiş, Asya Hun Devleti dağılmış ve Orta Asya yine Çin hakimiyetine girmişti. İşte böyle bir dönemde parçalanan ve dağılan Hun Devleti'nin egemenlik sahasında yaşayan Türk boyları büyük ölçüde Orta Asya'yı terk ederek Çinlerden uzaklaşmaya, onların baskı ve zulümlerinden kendilerini kurtarmaya çalışmışlar ve büyük bir göç dalgası başlamıştır. Bu göç dalgası bir Karadeniz ve Hazar Denizi'nin kuzeyinden Avrupa'ya doğru, batıya gerçekleşmiştir. İki, büyük ölçüde de yine Güney-Batı ve Güney Asya'ya doğru gerçekleşmiştir. Yani Kuzey Hindistan ve Orta Doğu coğrafyasına doğru gerçekleşmiş. İşte bu özellikle Güney-Batı diye tanımlayabileceğimiz Orta Doğu bölgesine yapılan göçler sonrasında burada bulunan Türk boyları kendi aralarında toplanmışlar ve dağılan Hun Devleti'nin bir parçası olarak Hun soylularının idaresi altında Akhunlar Devleti'ni kurmuşlardır. Akhunlar Devleti tarihi bazı kaynaklarda aynı zamanda Eftalitler olarak da geçer. Dolayısıyla bu devlet bugünkü İran'ın doğusu, Arap Yarımadası'nın kuzeyinde bulunan bir devlettir.
Hun Devleti yıkıldıktan bir süre sonra Orta Asya'da bu sefer Göktürk Devleti kurulacak. Orta Asya coğrafyasına Türkler yine Göktürk Hanedanlığı aracılığıyla hakimiyet kuracaklar. Göktürk Devleti bütün diğer Türk devletleri gibi ikiye bölünerek, Türklerde bu eski bir adettir, ikili sistem denir. Devletin doğu tarafını bir başka hakan, batı tarafını bir başka hakan yönetir. İşte Göktürk Devleti'nin batı hakanı olan İstemi Kağan, o zamanlar için büyük anlam ve değer taşıyan, ekonomik anlamda büyük bir kıymet ifade eden İpek yoluna hakim olabilmek, İpek yolunun imkanlarından daha çok yararlanabilmek için bu yolun üzerinde bulunan Akhunlar Devleti'ni ortadan kaldırmayı planlar. Ve bu amaçla İran'da bulunan Sasani Devleti ile anlaşarak iki taraflı olarak Akhunlar Devleti'ne taarruz etmeye başlarlar. Yani Hun Devleti'nin yıkılışıyla beraber oluşan Akhun Devleti, batıdan İranlıların, Sasanilerin, doğudan ise ve kuzeyden Göktürklerin saldırıları karşısında kendisini savunmak zorunda kalır. Ama ne yazık ki çok fazla iki büyük güçlü devletin saldırılarına dayanamaz ve Akhunlar Devleti de yıkılır. Ve toprakları Sasani ve Göktürkler arasında paylaşılır. İşte Akhunların başına gelen bu felaket dostlar, burada bulunan pek çok Türk boyunun yeniden bir başka göç dalgasına maruz kalmasına neden olur. Pek çokları kendilerine yeni bir arayış, yeni bir yerleşim ve güvenli yaşam alanı bulmaya çalışırlar. İşte tam bu süreçte özellikle Akhunlar yoğun olarak ticari ilişki içinde oldukları, sürekli mal alıp verdikleri Arap Yarımadası'na gözünü dikerler. İşte dostlar, Süreyç kabilesi bir Kayı boyuna mensup sülale olmakla beraber sürekli ticari ilişkiler içerisinde oldukları, yakından tanıştıkları ve kendileri için daha iyi bir yerleşim olabileceğini, güvenli bir yerleşim olabileceğini düşündükleri Arap Yarımadası'na göç etmeyi planlarlar. Böylelikle işte Süreyç kabilesinin Mekke'ye gelmesi ve oradaki ticari ilişkiler içinde olduğu, yakınlık kurduğu sülalelerin arasında, kabilelerin arasında yerleşmesi gerçekleşir. Hikaye böyle başlar. Böylelikle Kayı ailesine, Kayı boyuna mensup bir Oğuz ailesi, Oğuz Türkmen sülalesi Mekke'de yerleşmiştir. Fakat bu yerleşimin yanında bütün bu aileler içerisinde, Mekke'deki kabileler içerisinde bu Kayı ailesi Süreyçler kısa zamanda büyük bir ayrıcalık, büyük bir itibar ve saygınlık kazanırlar. Bunun en önemli sebebi de Kendi cesur, yiğit, savaşçı, kimlik ve karakter özellikleridir. Korkusuz kimlikleridir. Onların bu savaş kabiliyetleri ve yetenekleri, cesur kimlikleri ve özellikle de sözlerinde sadakat ve samimiyet sahibi olan bir karaktere sahip olmaları, tüm Arap kabileleri içerisinde bu kabilenin, bu ailenin özel bir saygınlığa, itibara sahip olmasına neden olur. İşte bu itibar ve saygınlık kısa zamanda Süreyç kabilesine Kabe muhafızlığını kazandırır. Kabe'nin muhafızlığı görevi Arap kabilelerinin arasında içimizde bu işe en layık olan onlardır diyerek Süreyç kabilesine verilir. Süreyç kabilesi için tabii ki bu diğer bütün Arap kabileleri için de söz konusudur aynı şey. Son derece itibarlı bir görevdir. Kabe'nin muhafızlığını yapmak, güvenliğini sağlamak. Süreyç kabilesi bunu seve seve kabul eder ve bu görevi üzerine alır. Tabii onlar için de çok anlamlı bir görevdir bu. Neden? Çünkü Orta Asya'dan itibaren bir takım kutlu mesajlara, Hazreti Nuh'tan gelen bir takım öğretilere, bilgilere sahip olan Süreyç kabilesi ve Türkler de bilmektedirler ki Kabe bizzat Hazreti İbrahim ve İsmail eliyle inşa edilmiş kutlu bir mekandır. Böyle bir mekana sahip çıkmak, o mekanın hizmetini gerçekleştirmek onlar için de bir onurlu görevdir. Yani Arap kabileleri gibi putlara tapan bir kabile olmamasına rağmen buna karşın o mekanın bir kutlu gelenekten geldiğini, bir peygamberlik geleneğinden geldiğinin bilgisine sahiptirler. Bu nedenle bu görevi büyük bir onur ve şerefle kabul ederler. Evet dostlar, işte Süreyç kabilesi bu şekilde bu görev üstlenmiştir. Ancak ne var ki ilerleyen tarihlerde malum bildiğiniz gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın risaleti İslam-ı tebliğ ile beraber bu dönemde Kabe'nin muhafızlığını ve Süreyç kabilesinin reisliğini üstlenen Osman bin Talha aynı zamanda Kabe'yi Müslümanlara karşı da savunmaya, onlara karşı güvenliğini sağlamaya çalışır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam değişik dönemlerde Osman bin Talha ile görüşmüş, onu ikna etmeye çalışmış ve İslam'a davet etmiştir. Ama Osman bin Talha bu davetlere her zaman olumsuz cevap vermiştir. Nihayetinde bu davetlerinden birisinde tarihi kaynaklarda geçen ve Efendimiz'e ait hadis-i şeriftir bu. Güçlü bir hadis-i şerif. Orada diyor ki Peygamber Efendimiz Osman bin Talha'nın itirazı üzerine Kabe'nin anahtarlarını korumak ve muhafaza etmekle sorumlu olduğu için ona şöyle diyor. Ey Osman, ümit ederim ki bir gün sen beni bu anahtarı nereye isterseniz koyarsınız, kime isterseniz verirsiniz diyeceğim bir mevkide göreceksin diyerek geleceğe dair Talha bin Osman'a böyle bir mesaj, böyle bir kulağına küpe takıyor.
Osman bin Talha da ona şunu soruyor. O zaman Kureyş mahvolmuş, kıymetten düşmüş olur. Öyle değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise şöyle cevap veriyor. Hayır, asıl o zaman Kureyş yaşayacak, kıymetlenecek, itibar, saygınlık kazanacak diyor. Evet, dolayısıyla Osman bin Talha bu anlamda Efendimizle bu diyalog aralarında geçiyor. Tabi Peygamber Efendimiz ve ailesi tarafından, sahabeler tarafından son derece takdir edilen, kişilik ve karakterleri düzgün kimlikleriyle anılan bir ailedir Süreyç kabilesi. Bunun en güzel delillerinden birisi de Peygamber Efendimizin eşi olan, zevceleri olan Ümmü Seleme annemizin hikayesidir. Ümmü Seleme, Peygamber Efendimiz'den daha sonra hicret etmiştir. Kendisi Mekke'de büyük eziyetlere maruz kalmasından dolayı ailesi tarafından göç etmesine, eşinin yanına Medine'ye hicret etmesine izin verilir. Fakat hiç kimsesi olmayan, kimse ona destek vermez. Yani tek başına çölde her şeyi göze alarak, ölümü göze alarak yola çıkar Ümmü Seleme. Ve tabii ki bu imkansızdır o günün şartlarında bir kadının tek başına Mekke'den Medine'ye göç yapabilmesi, hicreti tamamlayabilmesi. Nihayetinde çölde son derece bitkin, susuz, yorgun, adeta ölümle burun buruna geldiği bir halde Ümmü Seleme annemiz Osman bin Talha ile karşılaşır. Osman bin Talha bizzat onu bu vaziyette bulur. Ve Osman bin Talha ya durumu anlattığı zaman ondan muhteşem bir karşılık bulur. Osman bin Talha Ümmü Seleme validemizi dostlar yanına alır ve onu bizzat kendisi Medine'ye kadar götürür, Efendimiz'e teslim eder ve geri döner. Ve bütün bir yolculuk boyunca da onun güvenliğini ve emniyetini sağlar. Bunu inanmadığı halde yapar. Dolayısıyla onun bu mertliği, bu düzgün karakter kimliği ve kişiliği hem Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem de onun zevceleri Ümmü Seleme tarafından takdir edilmiş, hep hayırla yad edilmiştir. Ki o dönemde her türlü ahlaksızlığın olduğu, vicdansızlığın olduğu bir dönemde bir kadın çölde bu şekilde birisiyle karşılaşacak, can ve emniyet güvenliği sağlanacak. Bırakın onu, kabileler, işte kalabalık kafileler dahi can güvenliği olmadan yolculuk yapamadığı bir dönemden bahsediyoruz. Bu Süreyç kabilesinin Arap Yarımadası'ndaki mevcut ahlaki dejenerasyondan ve büyük yozlaşmadan kendilerini koruduklarını, farklı bir coğrafyadan gelmenin getirdiği karakter özelliklerinin onların farklılaşmasına yol açtığına en güzel delillerden birisidir. Evet dostlar, nihayet geliyoruz. Osman bin Talha Hudeybiye Antlaşması imzalanırken orada da Efendimizle yeniden karşılaşmıştır. İşte bu anlaşmanın imzalanması sırasında Hudeybiye Antlaşması ki büyük gerilimin yaşandığı, savaş riskinin yaşandığı bir dönemdir. Efendimiz Mekke'ye, Umre'ye gitmiş fakat Müşrik kabileler buna izin vermemişler. Sonra bir anlaşma imzalanmıştır. Hudeybiye mevkiinde imzalanan bu anlaşma mevkinin adından dolayı Hudeybiye Antlaşması olarak tarihe geçmiştir. İşte bu anlaşmanın imzalanması sırasında olaya tanık olan Osman bin Talha bizzat orada sahabelerin Peygamber Efendimiz'e sadakatine, sevgisine, muhabbetine ve ilgisine tanık olur. Ve bundan çok etkilenir. Sonra Peygamber Efendimiz'in kendisi daha önce söylediği ve anlattıkları da aklına gelerek ve kendisi karar verir. Sonuçta da dostlar Halid bin Velid ve Amr bin As adlı iki önde gelen sahabenin rehberliğinde onlarla birlikte Medine'ye kadar gider, Efendimiz'e biat eder ve kelime-i şehadet getirerek İslam'la şereflenir. Osman bin Talha fakat bu kimliğiyle, İslam kimliğiyle Kabe muhafızlığını devam ettirmesi mümkün değildir. Bundan dolayı ileride stratejik anlamda, politik anlamda çok işimize yarayacağı için Peygamber Efendimiz Müslüman olmasını saklamasını ve görevine devam etmesini ister. Böylelikle Osman bin Talha Mekke'ye geri döner. Nihayetinde de bu karar, bu Osman bin Talha'nın Müslüman kimliğini gizleme kararı gerçekten de zamanı gelince çok işe yarayacaktır. Çünkü tarihler 630'u gösterdiğinde Peygamber Efendimiz ordusunu toplayacak, hazırlıklar yapılacak ve Mekke'ye büyük fethe yürüyüş başlayacak. Mekke'nin fethi kansız bir şekilde gerçekleştirecek. İşte ve sonunda Allah'ın evi, yeryüzündeki ilk mescit, Kabe-i Muazzama'nın asli kimliğine dönüştürülmesi, oranın yeniden putlardan arındırılarak tevhidi inancın merkezi durumuna dönüştürülmesi aşamasına gelecek. İşte bunun için Peygamber Efendimiz hemen sahabelerine emir gönderdi. Osman bin Talha'dan anahtarların alınıp gelinmesini istedi. Osman bin Talha o güne kadar hala Müslüman olmamış olan ama anahtarları kendi elinde bulunduran annesinden anahtarlar almak için bayağı bir zorluk çektiğinden bahsedilir ama sonuçta onu ikna eder, anahtarları alır ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a teslim eder. Sonuçta da Peygamber Efendimizle beraber Kabe'nin içine girerler. Orada şükür secdesi yapılır ve sonuçta da Peygamber Efendimiz orada yeni bir vahye, Nisa suresi 58. ayet-i kerimenin vahyi gerçekleşir. İşte bu vahiy ile beraber bu ayette aynen emanetleri ehline teslim ediniz ayet-i kerimesi vahyedilmiştir. Bu vahiy ile beraber Peygamber Efendimiz anahtarları tekrar almış olduğu Osman bin Talha'ya iade eder. Ve aynen dostlar bu iadesi sırasında da şu sözleri, yani hadis-i şerifi telaffuz eder.
Ey Ebu Talha evladı! Ceddinizden kalma olan emaneti size payidar ve baki olmak üzere alınız. Bunu zalim olmaksızın hiç kimse sizden alamaz der. Evet, işte dostlar, böylelikle bizzat Peygamber Efendimizin talimatıyla, bir ayetin vahyiyle bu emanet, Kabe'nin muhafızlığı, emniyeti görevi Süreyç kabilesine, yani bir Türk Kayı boyu mensup olan bu aileye tevdi edilmiştir. Böylelikle de bundan dolayı bundan sonra yüzyıllarca ne Emeviler zamanında, ne Abbasiler zamanında, ne dört halife döneminde, ne de Osmanlılar döneminde hiç kimse bu ailenin Kabe muhafızlığı görevini tartışmamış, buna muhalefet etmemiş, hep nesiller boyunca bu ailenin elinde bu görev kalmıştır. Ne zamana kadar? Tabii ki bir zalim toplum bu topraklara ayak basıncaya kadar. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngilizler bu topraklara girince aynen Efendimizin tabirinde olduğu gibi zalimliklerini gösterecekler. Süreyç kabilesinden bu görevi alarak Vahhabi geleneğinden gelen, kendi emrine uşaklık etmekten başka marifeti olmayan aileye anahtarları teslim edecekler. Böylelikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emrine muhalif etmiş ve bu görevin sekteye uğramasına sebebiyet vermiş olacaklar. Dostlar, dolayısıyla bu tarihi bilgi ve akış bizim için son derece önemli. Bizzat Kabe'nin muhafızlık görevi bir Türk Kayı boyu olan Süreyç kabilesine tevdi edilmiştir ve hep Türkler bu yüzden tarih boyunca Kabe'nin güvenliğini sağlamak, onun emniyetini sağlamak, her türlü zulümden ve tacizden güvenliğini temin etmeyi kendilerine asli bir görev olarak kabul etmişlerdir. Ve asırlarca bu bilinç ve şuurla bu topraklara hizmet vermiş, İslam'a hizmet vermiş ve Müslümanların hac, umre her türlü ibadet amaçlı ziyaretlerinde gerekli olan şartları en iyi, en emniyetli şartlarda gerçekleştirme konusunda sorumluluk almışlardır. Evet, dolayısıyla bu görev bitmemiştir. Bizzat Efendimiz tarafından verilmiş olan bu görev kıyamete kadar bizim omuzlarımızdadır ve bu anlamda sorumluluğumuzun bilincinde olmak, tarihin bizim omuzlarımıza yüklediği bu kutlu görevi, vazifeyi en güzel şekilde, şerefiyle ve layıkıyla aynen dedelerimizin yaptığı gibi yerine getirebilmek hepimizin amacı ve davasıdır. Bu bağlamda bu bilgiye tanık olan sizlerin de daha sorumlu ve daha dikkatli ve bu bilinç ve şuurla tarihimize ve geleneğimize daha muhabbet ve sevgiyle yaklaşacağınıza inanıyorum. Bu bağlamda yapmış olduğumuz bu programa göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinizi muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın dostlar.